Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nda bakan yardımcısı olarak görev yapan Evelyn Farkas, Rusya'nın yakında Ukrayna'yı işgal etmesinin mümkün olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiden Rusya ile savaşa hazır olması gerektiğini söyledi. iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında Rusya, Ukrayna ve Avrasya için Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nda, Pentagon, Bakan Yardımcısı olarak görev yapan Evelyn Farkas, Defense One isimli bir dergide makale kaleme aldı. Rusya'nın yakında Ukrayna'yı işgal etmesinin olmama ihtimalinden çok daha yüksek olduğunu iddia etti. Moskova ile Washington arasında bu hafta gerçekleşecek diplomatik görüşmelerin muhtemelen başarısız olacağı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiden Rusya ile savaşa hazırlanıyor olması gerektiğini söyledi. Farkas'a göre, Rusya, uluslararası hukuka uymuyor ve eski Sovyet Cumhuriyeti olan Kazakistan'daki son kitlesel protestolarla cesaretlendiriliyor. Farkas, bütün bunların Putin'in Ukrayna'yı işgal etmeyi planladığını her zamankinden daha olası hale getirdiğini iddia etti. Rusya tekrar galip gelirse sadece Ukrayna konusunda değil bu ülkenin sınırlarının çok ötesindeki küresel düzenin geleceği bir krizde sıkışıp kalacağız. Sınırsız bırakılan Putin, hızlı hareket edecek, biraz toprak kapacak, kazanımlarını pekiştirecek ve bin dokuz yüz doksan bir öncesi tüm sınırları yeniden kurmak için gözünü bir sonraki uydu devlete dikecek, şeklinde konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.